Herkese merhaba arkadaşlar. İddaa, Tahmin, Analiz ve Yorum kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Aramızdaki iletişimimizin kopmaması için ve sizlere destek olabilmem için Instagram kanalımızı takip ediniz. Sorularınız olursa oradan sorabilirsiniz. Müsait olduğumda sorularınızı muhakkak cevaplayacağım. Instagram kanalımıza ana sayfa sağ üst köşeden takipçi olabilirsiniz. Ayrıca ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. Bugün YouTube'da vermeyeceğim 3 maç tahminini orada vereceğim. Telegram'da da kazandırmaya devam ediyorum. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun açıklama kısmındaki linke tıklayıp grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar web sitemizi açtık. Telegram ve YouTube'da vermediğim 3 maç tahmini siteden paylaşıyorum. Maçların analizlerini sitede günün tahminleri bölümünde detaylı olarak yapıyorum. Farklı maç tahminlerimi siteden paylaşıyorum. Web sitemizdeki analizleri okursanız kendi kendinize analiz yapabilme ve maç yorumlayabilme yeteneğinizin gelişeceğini düşünüyorum. Videonun açıklama kısmındaki linke tıklayıp web sitemize ulaşabilirsiniz. 22 Temmuz 2021 Perşembe iddaa, tahmin, analiz ve yorumları ile sizlerle birlikteyiz. Hep beraber rolling ve kombine kuponlarda kullanabileceğiniz analiz, tahmin ve yorumlarımıza bakacağız. Bu videoyu ilk defa veya abone olmadan izleyen arkadaşım, hoş geldin. İddia ediyorum ki bizden daha iyi analiz yapan yok. Abone değilsen abone ol. Bildirim zilini açmayı sakın unutma. Eski videolarımızı incele, başarılarımızı gör. Aramıza katılarak sen de göreceksin ki önce kaybetmemeye başlayacaksın, sonrasında da kazanan sen olacaksın. Bizde her şey şeffaf. Vermiş olduğum tahminler oldukça başarılı bir şekilde sonuçlandı ve güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Emeğimizin karşılığı olaraktan da şu anda full bir şekilde sizlerden beğeni ve yorum bekliyorum. Beğeniler ve yorumlar istenen düzeyde olursa daha çok vakit ve emek harcayıp sizlere daha çok maç vermeye çalışacağım. Beğeniler ve yorumlar düşük olursa da aynı şekilde devam edeceğim. Ama şu uyarıyı sizlere yapacağım. Aman ha dikkat. Bakın yok işte hepsini biliyor. Hepsi geliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman 3 atıyordum. Bu sefer 10 atayım gibi şeylere lütfen ama lütfen kapılmayın. Kazanıyorsak mutlaka da şansın da yanımızda olması gerekiyor. Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye de umut tacirliği yapmıyoruz. Ama en mantıklı, en ideal, en olabilir, teknik analizi ve istatistiğe uygun seçilmiş tercihleri mantık süzgecimden geçirip sizlere sunuyorum. Artık işimize çok fazla değil, biraz da şans yanımızda olursa maçlardaki aksilikler, terslikler, anormallikler olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde ettiğimizi görüyorsunuz. Bunları önceki videolarımda defalarca gördünüz. Ama 1.05 oranın bile garantisi olmadığını bir kez daha hatırlataraktan bültenimize hemen başlayalım. Maçlarımızı yorumlarken saat saat ilerleyeceğiz. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de aramıza hoş geldiniz diyorum. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde tahmin videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmaları fazlasıyla yaptık. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. Saat 11.30'da Çin Ligi Süper Lig'den Changchun Yatai ile Beijing Guoan karşı karşıya geliyor. Beijing Guoan ligde 4. sırada bulunuyor. Oynadığı 6 karşılaşmada 3 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 8 gol atarken 6 golü kendi kalesinde gördü ve 10 puan toplamayı başardı. Beijing Guoan'ın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Tianjin Jinmen Tiger'la oynadı ve 0-0 berabere kaldı. Goller açısından Beijing Guoan'ın son 5 karşılaşmasını değerlendirdiğimizde son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üste tamamladı. 5. sıradaki Changchun Yatai ise oynadığı 6 karşılaşmada 2 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. 4 gol atarken 3 golü kendi kalesinde gördü ve 9 puan toplamayı başardı. Changchun Yatai'nin form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Hebei ile oynadı ve Hebei'ye 2-1'lik bir skorla mağlup oldu. Goller açısından Changchun Yatai'nin son 5 karşılaşmasını değerlendirdiğimizde son 5 karşılaşmanın bir tanesini 1.5 üste tamamladı. Maçla ilgili tercihim 3.5 alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat 15.30'da Çin Süper Ligi'nden Dalian Pro ile Wuhan FC karşı karşıya geliyor. Wuhan FC ligde 7. sırada bulunuyor. Oynadığı 6 karşılaşmada 3 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 3 gol atarken 8 golü kendi kalesinde gördü ve 3 puan toplamayı başardı. Wuhan FC'nin form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmayı kendi evinde Shanghai Port'la 0-0'lık skorla berabere kaldı.
Goller açısından Wuhan FC'nin son 5 karşılaşmasını değerlendirdiğimizde son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 1.5 üste tamamladı. 8. sıradaki Dalian Pro oynadığı 6 karşılaşmada 1 galibiyet, 5 mağlubiyet aldı. 4 gol atarken 11 golü kendi kalesinde gördü ve 3 puan toplamayı başardı. Dalian Pro'nun form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 4 mağlubiyet aldı. Dalian Pro son maçını deplasmanda Shanghai Shenhua'yla oynadı ve 3-2'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından Dalian Pro'nun son 5 karşılaşmasını değerlendirdiğimizde son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili tercihim, birinci tercihim 3.5 alt, ikinci tercihim deplasman 1.5 alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat 19'da Avrupa Konferans Ligi'nden Rusya'nın Soçi takımıyla Azerbaycan'ın Keşta takımı karşı karşıya geliyor. Maçla ilgili tercihim combo 1-0 çifte şans 1.5 üst. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Bugün 9 maç analizi çıkardım. 3 tanesini YouTube'dan, 3 tanesini Telegram'dan, 3 tanesini de web sitemizden paylaştım. Web sitemizi ve Telegram grubumuzu ziyaret etmeyi unutmayın. Evet, maçlarımızı yorumladık. Tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiği kadar sizlere güzel oranlı, risk atmaya değer, ideal ve mantıklı seçeneği oluşturup sunmaya çalıştım. Verdiğim tahminleri dilerseniz kombin olarak, dilerseniz tekli tekli rolling, nasıl isterseniz değerlendirebilirsiniz. Artık nasıl düşünüyorsanız diyelim. Eğer size yardımcı olduğumu düşünüyorsanız bu videonun daha çok kişiye ulaşması için Instagram, Twitter, Facebook, Google'daki iddaa hakkındaki forumlar gibi sosyal medya platformlarında bu videoyu paylaşabilirsiniz. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimdir sonuçta. En azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Birkaç gündür hem kuponlarımızı tutuyor hem de full çekiyoruz. Oynayanları da tebrik ederim. Ben bu hafta kârda olduğum, kazandığım için biraz fazla basacağım. Kaybedersem de sadece karım gidecek. Kazanırsam da daha çok kar etmiş olacağım. Şimdi de nasıl bir kupon oluşturabiliriz diye bakacak olursak, Golvar115.com'da tüm bahis sitelerinden daha yüksek oranlara bahis alabileceğinizi belirtmiştim. Diğer bahis firmalarına göre birçok avantajlı yönleri de bulunuyor. Bunlardan bazılarını sayarsak kupon bozdurma seçeneği, oldukça yüksek oranlar ve oran arttırma seçeneği gibi de bir sürü avantajlı yanları var.
Şimdi de kuponumuza gelecek olursak klasik biliyorsunuz her zaman ikili kombin kuponu oluşturuyorum. Kupona koyduğum ilk tercihim Changchun Yatay ile Beijing Guoan arasındaki karşılaşma, toplam gol 3 alt. 1.40 gibi de oldukça güzel bir oranı var. İkinci tercihim ise Dalian Professional FC ile Wuhan FC arasındaki karşılaşma, toplam gol 3 alt. Bunda 1.42 gibi bir oranı var. 1.98 gibi bir kupon oranı yapıyor. Oldukça da cazip bir oran. Benim tercihim bu şekilde. Siz de mantıklı görüyorsanız, aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Bu işi severek, zevk alarak yaparsanız başarınızın zamanla arttığını göreceksiniz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz zaman ayırdığınız için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Lütfen bu arada kanalımızı takip ediniz ve arkadaşlarınıza öneriniz. Son bir kez de lütfen beğeni atarsanız veya küçük bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Kanalımıza da çok büyük bir fayda sağlamış olursunuz. Umarım kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.